Muğla mutfağında otlar kadar etler, etler kadar da tavuk ve deniz ürünleri de çok yoğun kullanılıyor. Bugün tavukla yapılan ve özellikle de düğünlerde, mevlütlerde, toplu yenilen yemeklerde olmazsa olmaz olan bir çorba yapacağız. Tabii ki ekşili ve sarımsaklı bir çorbamız var. Bugün tavuğumuzu, bütün tavuğumuzu önce işleyeceğiz, ardından haşlamaya alacağız ve sonrasında da çorbamızı yapmaya devam edeceğiz. İşleyebilmek için sarı bir tahta kullanıyoruz tavuklarda. Hijyen açısından bunlara dikkat etmek gerekiyor ve tavuğu ne şekilde işleyeceğimizi, hangi bölümlerinden bu çorbayı yapacağımızı da anlatarak, uygulayarak göstermek istiyorum. Özellikle yağlı olan bölümleriyle yapmayı tercih ediyoruz ama bununla birlikte didiklenebilecek, rahatlıkla şekil alabilecek ve hoş görünecek bölümünün olması gerekiyor. Elbette ki bu nedenle de göğüs eti daha çok tercih ediliyor. Tavuğumuzu sırt üstü yatırdıktan sonra şu bacakla gövdeyi birleştirdiği noktadan bıçağımızla kesiyoruz. Aynı işlemi diğer tarafa da uyguluyoruz. Geriye doğru kıvırdığımızda eklem bölgelerinden ayrılma oluşacaktır. O eklem bölgelerinden ayrılan yerden bıçağımızla çok rahatlıkla kesme yapabiliyoruz artık. Ve kalça but olarak bildiğimiz bölümü rahatlıkla çıkartabiliyoruz. Diğer butta da aynı şekilde kıvırma yapmıştık ve şurada gördüğünüz gibi birbirinden ayrılan eklem bölgesinden kesebiliyoruz artık bıçağımızla. Aynı şekilde kanatları da bükerek nereden eklem bölgesi oluşturduğunu görmek mümkün ve o bölgeden kesme yaparak, hatta kıvırıp kırarak kesme yapabiliyor ve ayırabiliyoruz. Kanadın birinci bölümünü kesip atıyoruz. İkinci bölüm yine aynı şekilde eklem yerinden Ayrılarak kesiliyor. Diğer tarafa da aynı işlemi uyguluyoruz. Ve artık göğüs bölümünü ve sırt bölümünü haşlama yapmak üzere alabiliriz. But bölümlerine gelince yine aynı şekilde tam eklem bölgesinden kesebiliyoruz. Hem incik hem kalça çıkartabiliyoruz. Artık tavuğumuzu haşlamaya alabiliriz. Çorbamız için derili, kemikli göğüs ve sırt bölümünü tencereme alıyorum. Üzerini geçecek kadar su ilave edeceğim ve kaynamaya alacağım. Ekşili tavuk çorbamız için tavuğumuzun göğüs bölümünü derisiyle, kemiğiyle haşlamaya almıştık. İyice haşlandı ve tamamen yumuşadı. Şimdi derisinden, kemiğinden ayırarak önce didikleyeceğiz. Mümkün olduğunca küçük parçalara ayırıyoruz. Düğün yemeklerinin vazgeçilmezi ekşili tavuğu yapmak için ocağımızın başına geldik. Ve önce bir çay bardağı kadar yağımızı tenceremize alıyoruz. Soğanlarımızı ilave ediyoruz ve soğanlarımızı zeytinyağımızın içerisinde soteliyoruz.
Soğanlarımız sotelendikten sonra içerisine bir tatlı kaşığı kadar toz biberimizi ve takrak biberlerimizi ilave ediyoruz. Toz biberi özellikle burada Muğla'da renk biberi olarak da biliniyor ve renklendirme, tadını güzelleştirme amacıyla da kullanılıyor. Salçamız var. Salçamızı ilave ediyoruz ve salçamızla birlikte kavurmaya devam ediyoruz. Salçamızı kavurduktan sonra suyumuzu veriyoruz ve suyumuz kaynayana kadar yarı kapalı bir şekilde yüksek ateşte pişirme yapıyoruz. Bir büyük tavuk göğüs için yaklaşık 3-3,5 litre kadar su koyduk. Suyla birlikte kaynamasını sağlayacağız. Bir bardak pirinç ilave edeceğiz kaynadıktan sonra. Kıvamını nişastasıyla, pirincin nişastasıyla da sağlamış olacağız. Ardından didiklediğimiz tavuklarımız girecek çorbamızın içerisine. Suyumuz kaynadı. Kaynayan suyumuzun içerisine pirincimizi ilave ediyoruz. Ve pirincimiz yumuşayana kadar pişirmeye devam ediyoruz. Bu arada tavuklarımızın hepsini küçük parçacıklara bölüştürdük, didikledik ve bunları da biraz sonra pirinçlerimiz iyice yumuşadıktan sonra çorbamızın içerisine ilave edeceğiz. Tavuk suyuyla, tavuğun kendisiyle ve bol malzemeyle yapılan bu çorba oldukça besleyici ve özellikle de hasta olanları da çok şifa kaynağı olarak hasta olanlara da çıkartılan bir çorba aynı zamanda. Hem düğün yemeklerinde hem toplu yemeklerde hem de hasta çorbası olarak karşımıza çıkıyor Muğla mutfağında. Pirinçlerimiz yumuşadı ve şu an tavuklarımızı ilave etme zamanı geldi. Pirinçler yumuşadıktan sonra zaten pişmiş olan tavuklarımızı çorbamızın içerisine alıyoruz.
Tavuklarımızla birlikte yaklaşık bir 5 dakika daha pişecek. Bu arada ekşimizi, yani limon suyumuzu ve sarımsaklarımızı ilave ediyoruz. Tamamen yumuşayıp özleşene kadar pişirmeye devam ediyoruz. Sonra servise geçiyoruz. Limonumuzu ilave etmiştik ki özellikle turunç çok yakışır bu çorbaya. Turunç suyu varsa elbette ki turuncu tercih ediyoruz. Limonu ilave ettikten sonra sarımsağımızı, 5-6 diş sarımsağımızı ilave ediyoruz. Bol sarımsaklı ve bol ekşili olan bir çorbadır bu. Ve tadını, kokusunu tam olarak hissedebilmek için son dakikada, son aşamada ilave edilir sarımsağı ve limonu. Sadece 2 dakika daha pişirdikten sonra servise hazır. Muğla düğün yemeklerinden olan ekşili tavuk çorbamız hazır. Artık servise geçebiliriz. Ekşili tavuk çorbamız yenmeye hazır. Afiyet olsun.